Bugün obsesif kompulsif bozukluk, yani halk arasında takıntı hastalığı olarak adlandırılan psikiyatrik bir rahatsızlığı dillendirmek istiyorum size. Aslında çok sık gördüğümüz ama hastalarımızın sanki sadece kendilerinde varmış gibi ve başka kimsede yok, sadece bu durumu kendileri yaşıyormuş gibi hissettikleri, bu yüzden de hekime gelmekten kaçındıkları bir hastalık aslında. Obsesif kompulsif bozukluk dediğimiz hastalık bir beyin biyokimyası hastalığı, yani bir ruhsal hastalık. Ruhsal hastalık dediğimiz şey ruhla ilgili bir şey değil. Ruhsal hastalık, psikiyatrik hastalık dediğimiz nokta beyin kimyası ile ilgili bir hastalık. Dolayısıyla psikiyatrik hastalıklar arasında geçen obsesif kompulsif bozukluk da bir beyin kimyası hastalığıdır. Ve anksiyete bozukluğu dediğimiz, yani kaygı bozukluğu dediğimiz spektrum içerisinde yer alan bir psikiyatrik hastalık. Obsesif kompulsif bozukluk, yani halk arasında takıntı hastalığı olarak geçen hastalığı tanımlayacak olursak, kişinin zihnine istenmeden, bunun altını çizmeyi, tekrar tekrar çizmeyi önemsiyorum. İstenmeden gelen düşünceler, dürtüler ve imgeler mevcuttur. Ve bütün bunlar, yani istenmeden gelen bu düşünce, dürtü, imge kişiye o kadar çok rahatsızlık verir ki bu rahatsızlığı azaltabilmek için, nötralize edebilmek için kişi törensel eylemler yapar. Ki bunun adı da o takıntıyı, yani tıp dilinde obsesyon dediğimiz şeyi azaltmak adına yapılan törensel eylemin adı da kompulsiyondur. Dolayısıyla obsesif kompulsif bozukluk böyle bir hastalık. Bu hastalık, kaygı bozuklukları arasında geçen bu hastalık kadın ve erkekte eşit oranda görülür. Aslında kaygı bozuklukları kadınlarda çok daha sık görülse de obsesif kompulsif bozukluk farklı bir süreç izler. Kadında ve erkekte eşit oranda görülür. 100 kişiden, yani bir sinemaya gittiğinizde işte 100 kişilik bir sinema topluluğu içerisinde 3 kişi obsesif kompulsif bozukluktur. %3'tür oranı. Dolayısıyla aslında çok sık karşılaştığımız ama hekime gelişlerin maalesef geç kalındığı hastalıklardan biridir.
Obsesif kompulsif bozukluğun kliniği, yani tezahürü kişiden kişiye göre farklılıklar arz eder. Örneğin birinde sadece bulaş obsesyonları ve temizlik kompulsiyonları varken bir diğer OKB hastasında, yani obsesif kompulsif bozukluğu olan hastada farklıdır. Dolayısıyla alt başlıkları açmak gerekirse bulaş obsesyonları, yani bir yeri kirli olduğunu hissetme, bunun saçma olduğunu bilse de, tekrar söylüyorum, kişi oranın temiz olduğunu bilir ama sanki pismiş gibi hissettiği için tekrar tekrar orayı yıkama ya da tekrar tekrar ellerini yıkama ihtiyacı hisseder. Bunun adı bulaş obsesyonları ile birlikte giden temizlik kompulsiyonlarıdır. Bir başka OKB hastasında ise farklıdır durum. Örneğin kişi şüphe eder, yani emin olamaz, emin olamama hali. Örneğin kapıyı kapattım mı, kapatmadım mı? Bundan emin olamaz. Aslında mantıken bilir kapattığını. Ama OKB hastası %100 emin olma ihtiyacı hissettiği için tekrar tekrar kapıyı kontrol eder. Burada bir parantez açmak istiyorum. OKB'nin zaten asıl tedavisinde hiçbir sağlıklı insanın yaptığı eylemden %100 emin olamadığını biz anlatmaya çalışırız. Her yaptığımız eylemden %99.9 eminizdir. Ya da temizlikle ilgili olan durum %99.9 temizdir. %100 sterilizasyon sağlamak mümkün değildir. Hastalara bunu anlatmaya çalışırız. Bir diğeri simetri obsesyonlarıdır. Yani her şeyin simetrik şekilde düzenlenmesini ister. Dolayısıyla o simetri bozulduğunda da düzeni ortaya koyar, düzen kompulsiyonları yapmaya başlar. Bir diğeri ki çok sık gördüğümüz, özellikle Müslüman ülkelerde çok sık gördüğümüz dini obsesyonlar vardır. Kişi saçma olduğunu bildiği halde örneğin namaz kılarken ya da gün içerisinde örneğin Tanrı'ya küfretme, bununla ilgili sonrasında suçluluk hissetme ve bunu nötralize etme ihtiyacı hisseder. O yüzden söyledim, hekime gelmek bunların saçma olduğunu bildiği veya yapmasının uygun olmadığını bildiği halde yapmaya devam ettiği için hekime gelmekte güçlük çekerler. Ama tekrar söylüyorum, bu bir hastalıktır, kişinin elinde değildir. Dolayısıyla hekime gelinmesi gerekir ki tedavi seyri başlayabilsin.
Tedavi sürecinde ilaç tedavisi olmazsa olmazlarımızdan. Çünkü bir beyin kimyası hastalığı olduğunu söylüyorum. Dolayısıyla bu bir ilaç tedavisi gerektiren hastalıktır. Ama aynı zamanda psikoterapi de gerektirir. Psikoterapi, psikiyatristler ya da klinik psikologlar, bunun da altını çizmek istiyorum. Klinik psikologlar tarafından üretilen bir hizmettir ve obsesif kompulsif bozukluk için terapi ekollerinden en uygun olanı da bilişsel davranışçı terapi ekolü dediğimiz ekoldür. Yani obsesif kompulsif bozukluğun tedavisinde psikiyatrik ilaçlar ve yanı sıra bilişsel davranışçı terapi ekolü uygundur. Bir diğer altını çizmek istediğim konu da obsesif kompulsif bozuklukla depresyon çok sık birliktelik seyreder. Çünkü obsesif kompulsif bozuklukta kişinin işlevselliği bozulur. Dolayısıyla o işlevselliğin bozulmasının ardından ciddi anlamda yaşamla ilgili ilgi, istek kaybı, uyku iştah düzensizlikleri, dikkati toplamakta zorluk gibi ek şikayetler de söz konusu olabilir. Kimi zaman OKB ile birlikte depresyonu eşlik eden hastalarda OKB'yi çözümleyebilmek, onu tedavi edebilmek zaten depresyonun tedavisini de sağlar. Şöyle ki, obsesif kompulsif bozukluğu olan kişiler aslında yaptıklarının bir gündelik uğraş olduğunu, yani alışkanlıkları olduğunu düşünürler. Ve bu alışkanlıkların da normal olduğunu düşünürler. Ama çevreden bunun aslında normal olmadığı gözlendiğinde ve kişiye bu söylendiğinde aslında kişide bir direnç gelişir. Yani bu zaten onun alışkanlığıdır. Niye doktora gitsin ki? Halbuki obsesyon ve kompulsiyonlar gün içerisinde en az bir saatlik süreci alıyorsa, yani örneğin temizlikle, bulaş ve temizlikle ilgili olan durum ya da işte simetri ve düzenle ilgili olan durum bir saatlik tüketim sağlıyorsa gün içerisinde, kişinin mesleki işlevselliğini bozuyor, aile ilişkilerini bozuyor, toplumsal işlevselliğini bozuyorsa biz bu noktada tedavi ihtiyacı içinde olduğunu görürüz hastanın ve ona göre tedavisini düzenleriz.